Çevresinde toplanıp suç işleyen gruplara karşı beş aşamalı bir mücadele planı oluşturdu. Birinci aşama liderlere yönelik operasyon tamamlandı. İkinci aşama taraftar derneklerinin maliye ile birlikte para trafiklerinin incelenmesi.
Bunlar ayrı ayrı dernekler kurmuşlar. Bu kurdukları dernekleri mali denetimlerini yaptıracağız. Para hareketlerini kontrol edeceğiz.
Üçüncü aşama savcılık kararıyla dört büyük taraftar derneğinin faaliyet izni kaldırılacak. Dördüncü aşama ise hayli ironik bir anlam taşıyor. Kimse sahada oynanan maça sırtını dönemeyecek. Yani amigolar maçı seyretmeden tribünlere küfür ve kavga tezahüratları yaptıramayacak. Ve son aşama, Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp Bürosu içinde futbol fanatikleriyle mücadele birimi kuruldu. Özel kameralarıyla maçlara gelecek olan bu birim holiganları fişleyecek. Zanlılar serbest kalsa bile artık statlara giremeyecek. Türkiye'nin tamamına ulaştırılan yazılarla otuz altı kişinin maçlara girişi yasaklandı. Bugün Beşiktaşlı beş taraftar adliyeye sevk edildi. Bu taraftarlar tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.